Batı Trakya. Burada dünyanın en barışçıl azınlığı olan Batı Trakya Türkleri yaşıyor. Toprağı işlerler, hayvanlarını güderler ve sessizce var olmaya devam ederler. Lakin bu sessizliğin içinde uçsuz bucaksız bir karanlık vardır. Eğitimde eşitsizlik. Azınlık okulları birer birer kapatılırken mevcut okullar ise yetersiz kalıyor. İskeçe Azınlık Ortaokul ve Lisesi'nde bina yıkılmaya yüz tutmuş durumda. Azınlık ilkokullarındaki müfredat ise çağın gereksinimlerinden çok uzakta. Ama Batı Trakya Türkleri vazgeçmiyor. Eğitimde eşitlik için mücadeleye devam ediyor. Yıldırma politikalarına karşı "Biz buradayız ve pes etmeyeceğiz" demeye devam ediyor. Ve bu yolda DEB Partisi onların sesi olmaya devam ediyor.